Biraz daha. Fatih Bey buyurun, siz de gelin ya. Buyurun buyurun. Buyurun. Siz de gelin.
Görüşelim mi abi? En yoğun, en ağır kitaplar.
Evet, evet.
Ana sınıflar aslında şu tarafta.
Ee, Sayın Bakanım dün
Bir gün lazım olacak Yılmaz.
Arkadaşlar az geri at, biraz geri çekin. Arkadaşlar.
Biraz tabii. Çok teşekkürler, sağ olun. Bravo. Topumuz var mı? Hadi bakalım. Evet, evet, sağ olun. Pardon, pardon. Raket dedik. Tekrar tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Evet, buyurun size vereyim şöyle. Evet.
Cüneyt Ordu erkeklerde büyük
Cüneyt Bey, tekrar tebrik ediyorum. Başarıların devamını.
Üçüncü olanlara ödüllerini veren, sponsor olan Özel Vasıt Koleji ve Özel İrfan Okullarından ikişer adet bisiklet.
Bisikletini ya. O sen ne yaptın?
Toplayalım mı biraz?
Açır gitsin, daha da gitsin.
Daha da mı gitsin? Peki. Esra Hanım ne yapıyorsun?
Sonuna kadar götürelim.
Daha da yükseğe gitsin diye Esra Hanım biraz daha.
Tekniği varmış
Sayın bu
Şuna yap, şuna bak
arkadaşlar.
evet Sayın Bakanım.
gösteriyordu. Sen bir göstersene.
Nasıl yapıyoruz?
Göster.
Şöyle alıp, ha, öyle mi?
Lütfen ya.
Şöyle ondan sonra o daha.
Sayın Bakanım, meğer açılıp bırakacak mısınız yani bunu öyle koşmadan yani.
Ben de ben de ben de çocukken hiç uçurmadım bak.
Çok zevkli.
Bugün ilk defa uçuruyoruz işte. Bugün bayram. Evet. Oh, maşallah maşallah. Siz görüyor musunuz ne kadar yüksek? Naziksin, çok şey, teşekkür ederim.
Varsam.
Ben hiç uçurtma uçurmadım çocukken. Ama ilk defa bugün böyle bir etkinliğe katıldım.
Ben de ilk defa uçurdum ve e, bayağı güzel oldu.
Süper.
Size vermek istedim.
O zaman inşallah bunu bahçede falan deneriz Ankara'da.
Tamam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok naziksiniz.
Çok sağ olun.
Evet, tebrik ediyorum tekrar. Tebrik ediyorum. Tebrikler arkadaşlar. Tebrikler. Ya şöyle bir müsaade. Ee, ondan sonra Hasankeyf'e geldik. Orada çok anlamlı bir etkinliği başlattık. Daha doğrusu tanık olduk. Şimdi okulda öğrencilerin davranışına ve başarısına bağlı olarak öğretmenleri onlara kupon para veriyor. İyi davranış ve başarı için diyelim ki kağıt üzerinde bir lira iki lira para veriyor. Bu paralar kumbarada toplanıyor. Yani bu kaydi paralar diyelim artık. Ondan sonra ayın sonunda bunlarla kitap alabiliyorlar. Ve bugün o kitapların satın aldığı, satın alındığı biz çadıra gittik. Kitaplarını aldılar. En çok kitap okuyan öğrenciye de biz laptop vereceğiz, değil mi Vali Bey? Heh. Ondan sonra Batman merkeze geldik, Atatürk Parkı'na. Orada maşallah büyük bir tenis, masa tenisi turnuvası yapılmış. Biz az biraz biliyorduk ama bayağı ileri, bunu ileri götüren, profesyonel olarak oynayan gençlerimiz var, Batmanlılar var. Süper Lig'de, işte iki, birinci Lig'de neyse bayağı iyi yarışmacılar var. Ee, ondan sonra onların ödüllerini verdik. Arkasından resim sergisini gezdik. Arkasından yine judo, tekvando gösterisini izledik. Yani anlayacağınız, ha bu arada bir mağazanın açılışına da gittik. Anlayacağınız bugün gerçekten milletimizle, halkımızla çok güzel olması gerektiği gibi bir on dokuz Mayıs'ı kutladık. Çünkü eğer bu gençlik ve spor bayramıysa tabii ki bu vatanı vatan yapanları anma bayramıysa o çerçevede milletimizle olacak. Nitekim büyük bir değişikliğe gidiyoruz. İnşallah o anlamda da hakikaten halkımızın hepsinin katılımıyla coşkulu bir şekilde bu bayramlar kutlanır. Ayda Hamikesi Piroz Bey.
Yavaş biraz bir. İşte burada da geldik. Hem de bu güzelim kampüste bir uçurtma. Bakın şunu söyleyeyim ben size. Özellikle buradaki öğrenci kardeşlerime söylüyorum. Şimdi bizler gelip geçeceğiz ama bu kampüs var ya, Türkiye'nin en güzel kampüslerinden birisi olacak.
İnşallah.
İnşallah tabii ama olacak. Nasıl biliyor musunuz? yüz elli kilometrelik bir göl ve o göle nazır muazzam güzel bir mükemmeliyet merkezi kuruyoruz burada. İnşallah daha nice güzel bayramları hep birlikte kutlarız. Önemli olan ülkemizin huzurudur, birliğidir, beraberliğidir, kardeşliğidir. Bunun pekişmesidir ve hep birlikte bir bütün olarak tabii ki ülkemizin toplumun bütün kesimleriyle, bütün zenginlikleriyle, bütün farklılıklarıyla en güzel şekilde güçlenmesidir. Bunu başaracağız inşallah. Ama gelecek tabii ki gençlerimize, biz de sizlere epey yatırım yapıyoruz. İnşallah sizin başarılarınız sayesinde bu ülke daha ileri gidecek. Batman kalkınacak, eminim bölge kalkınacak. Zaten onun için de çabalıyoruz. Dün akşam, bakın size bir şey söyleyeyim. Dün ben Adana'daydım. Vergi ödül törenlerine katıldım. Ödülleri dağıttım. Açılışlar falan filan. Ondan sonra İstanbul'a geçtim. İstanbul'da dört yüz on tane iş adamına, Türkiye'nin önde gelen iş adamlarına biz Batman'ı anlattık. Batman'a niye yatırım yapmaları gerektiğini anlattık. Ondan sonra TÜSKO'nun başkanı çıktı, dedi ki ya bir il ancak bu kadar anlatılır dedi. Yani dolayısıyla neredeyse hepsi beraber gelecekler bugün. İnşallah buraya daha çok yatırım olacak. Sizden de Allah razı olsun. Nereye gidiyoruz? Öyle mi?
Bahçeye geçiyoruz.
Hangi bahçeye?
Burada, burada. Ya ne vereceğiz?
Niye kaçıyor ya? Korkutmayın, korkutmayın kediyi. Evet. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel ya. Neyse gelmiyor. Evet. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Çok çok sana Allah razı olsun.
Biz, biz söz verdik, yaptık değil mi?
Allah razı olsun.
Bak.
Abi devamı da gelmesini istiyoruz bakalım. Hoş geldin.
Yavaş yavaş sakin. Hoş bulduk. Sağ olasın.
Mahsul çok güzel.
Evet. Tabii tabii. Muazzam şey. Biraz sonra yeriz.